Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ablamın kızının gelin hamamı var, yani düğünümüz var. Ayşe'yi evlendiriyoruz. O yüzden sizlere buradan merhaba demek istedim. Şöyle hamamın içinden, girişinden sizlere çekim yapıyorum. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Evet. Bakın, gelin hamamı sonrası eğlence yapacağız inşallah. Bütün hazırlıklar yapılmış. Şimdi sizlere içeriği de çekeceğim. Bakın. Evet. Yavaş yavaş da misafirlerimiz geliyorlar. Bakın hamamın içi, gelin hamamı için süslenmiş. Her şey muhteşem görünüyor.
Ayşe, kaç numara seninki?
Bakın hamam gayet güzel süslenmiş. Bakın hamamın giriş merdivenleri. Bakın yine banyo yapılacak yerler. Yine hamam gelin gibi süslenmiş. Bakın. Evet. Burası da hamamın, gelin hamamının yapılacağı büyük alan. Yine buralarda çok güzel süslenmiş çiçeklerle ve tüllerle, kırmızı tüllerle. Eskişehir'de hamam kültürü çok yaygındır. Muhakkak halk hiç gelemiyorsa haftada bir gelmeye çalışır. Hamamların hem umumi hem de özel odaları var. Dilerseniz umumi yerlerde, dilerseniz özel odalarda banyonuzu yapabiliyorsunuz. Yine Eskişehir hamamlarının bir özelliği var. Hamamın suyu kaplıca suyu, yani ısıtma su değil. Aynı zamanda da şifa kaynağı. Yine Eskişehir'e uğrarsanız muhakkak hamamlarına gelip yine bu şifa kaynağından faydalanmayı unutmayalım. Sizlere yukarıda biraz da hazırlamış olduğumuz masamızdan kesitler göstermek istiyorum. Hamamın içinden yukarıya doğru çıkıyorum. Bakın.
Merdivenler çiçeklerle donatılmış. Trabzanlar tüllerle süslenmiş. Yani gelinimiz için çok güzel bir alan hazırlanmış.